Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte özlenen bir şeydeyiz. Neredeyiz? Euro Truck Multiplayer'dayız. Hem de Lille'den Duisburg'a yol alacağız. Bayağıdan beri videosu gelmiyordu. Euro Truck'ın geliyor da şeyinki gelmiyordu yani, multiplayer'ınki. Bakalım başımıza ne gibi şeyler gelecek burada. Biliyorsunuz multiplayer tehlikeli bir orman gibi maşallah. Gelen giden çakıyor. Şuradan, abi kırmızı ışıkta beklemeyiz. Kırmızı ışık bize e, ters. Biz kırmızı ışıkları bekleyemeyiz. E, rotaya uymayacağım. Aynayı falan hep kapattım. Bu F üçü falan da kapattım. Siz daha güzel görün diye. Ekranı sadece görün ve simülasyonun tadını çıkartın. Duisburg yoluna tehlikeli bir yola gidiyorum. Biraz F P S kaybı olabilir Duisburg taraflarında. Ee, şeyi de kıstım fakat olabilir yani. Belli de olmaz. Hayır mı kardeş, ne artistlik yapıyorum? Allah Allah. Sanki adam insan gibi süren sürücü var. Bir kırmızı ışıkta geçtik diye niye bu kadar yani artistliğin manası var mı? Tövbe tövbe. İlk girdişte böyle şeyler yaşanıyor işte. Pezevenkler çıkabiliyor kardeş. Adam korna çalıyor inek gibi ya. Tansiyonumu düşürdü pezevenkler. Neyse gidelim. Çok pezevenk diyorum değil mi ben? Ya kusura bakmayın ya. Benim ağzıma alışmış işte, ne yapayım. Yok. Rahat rahat Duisburg'da insanların arkaya yaklaşacaksın abi. Selektör ede de gideceğim artık. Yol versinler. Ben karışmam abi. Ha, tırı göstermedim size. Pek bir şey eklemedim. Öyle diyoruz. Korna işte, ışık falan ekledim. Ölüm tehlikeli yola giriş yapıyoruz. Birazdan. Evet. Zaten yolun da kalabalıklaştığından anlaşılıyor. Duisburg yoluna çıktığımız. Ya haritayı artık ben ezberlediğim için bir dokuz yüz saat Euro Truck oynamışlığım var. Artık haritayı komple ezberledim. Bekle. Ne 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 ne? Ne kardeşim? Hayır mı? Üstünlük benim, öküz. Öküz gibi korna çalıyor la daha. Hayır mı la? Hayır mı yeğenim? Hayır mı? Artistliğine başlattırma la. Allah Allah. Oruçlu oruçlu bize artistlik yapıyor ya. Önüne kıracağım şimdi, videodayım yani. Bir admin görür. <laughs> Gelen giden korna çalıyor. Üstümde bir şey mi yazıyor acaba benim? İyi, Avustralyalı çalmadı. O adamı sıkıştıracağız abi. Ama dur ya, ban yemeyek. Başkasının bilgisayarı şimdi ban yersek sıkıntı. Şimdi diğer videolarda seslerim, sesim biraz az çıkmış. O yüzden bağırarak konuşuyorum. Evde boş, sıkıntı yok. Ne bileyim, bu mikrofon almıyor mu sesi? Aslında bayağı da iyi konuşuyorum yani. Bilemedim. Bize artistlik yapıyorlar ya. Korna çalıyorlar ya. <clears throat> Lan!
Anasını satayım, ödüm koptu. Öyle insanlar birden doğuyor ya, anasını satayım arkadan çatır çutur yine anasını satayım dedim ya. Ben bu anasını satayımı unutmam lazım. Avradına soktu. Sorry man. Küçükler için özür diliyorum. Babanın sinine sıçarım senin kavat. <laughs> Çinli yavura var lan. Dayımın oğlu. Bir müsaade eder misin lütfen? <laughs> Aksiyon abi, aksiyon. Multiplayer aksiyon baba. Single'da arası satayım, hepsi akıllı. Lan önüme kırıyor pezevenk. Uf. Terledim yemin ediyorum ya. Pezevenk Çinliyi görüyor musun? Bir de dörtlü yapmış. Kardeş daha yok. Takılmış yazık. Vursaydık aslında ama neyse, hasar almaya gerek yok. İnşallah etrafta polis mulis yoktur. Kameralara takılmak. Çok pezevenk işler yaptık. Ve bir Türk. Türk görünce içim ürperiyor. Ya evde yoksan. Down, down. Geçiyorum tatlım. Yol ver bana. Kardeşim yol ver ne olur. Adam burnumdan girecek. Sağ ol. Şuna şöyle yapak da. Bu teşekkürler anlamına geliyor. Teşekkürümüzü edelim. Şimdi o biraz şerefsizlik yapmadı. Orada gaza bassaydı ağzıma sıçardı. Geçmeyek ya, korktum. Şimdi önümüzde bir Türk var. Ve pek dingil gitmiyor. Adamı uçurdu anasını satayım. Abi abi. Abi. Çok bağırıyorsan buralarda şey hiç. Abi hepiniz takılıyorsunuz ya. Benim seksen bir pingim var yani. Hayır mı yani? Fiber kullanıyorum. Artistin anam. Oğlum yürüyün artık la. İşte multide abi yürümüyorlar ya. altmışla araba mı gider ya? Koskoca tır kullanıyoruz. Abi bu yola girdim mi aksiyon kesinlikle oluyor. Hiçbir yerinde. İstersen kırla git yolda. Geliyor seni buluyor ya biri. De akıllı gitmemiz lazım. Bana hiç ihtiyacımız yok. Bir ban yedim mi tamam. Üç tane mi banı var ne bu çarın? Oğlum bu ne ara? Bunlar grup mu ne çete mi arkadaş? Adam mı soyuyorsunuz lan? Çok dingil gidiyorlar öndekiler. Çok tehlikeli aslında yavaş gitmek. Arkadakilerini kudurtuyorlar. Önden de araba çok hızlı geliyor şunun gibi. Bak bak yolu alamadı. İnek bana çarpacaktı. Böyle şeylerde biraz yolun sağına kaçınız. Çünkü karşıdan gelen virajları alamıyor. Sizin şeride girebiliyor. Abi motorum bozuk, lütfen çek ya. Vallahi öt bırakmadın ya. Şu an çok ödüm koptu. Keşke webcam'le açsaydım bunu. Çok aksiyon var gençler. İki saat gireceksin, stresini atacaksın. Sürekli girince de sıkıyor multiplayer. İki saat gireceksin abi. Oynayacaksın tırını. Stres mitres kalmaz ya. Söve söve geçiriyorsunuz. Evet, buraya girerken de gençler frene bassın. Burada abi isterse kapansın isterse açık olsun, burada bir yavaşlama sezeceksiniz. Duisburg'un artık kralı olmuşsun. En aşağı iki yüz saat falan Duisburg yolunda takılmışım. Bura eskiden ünlü olmadan önce inanmayacaksınız. Biliyorum çoğunuz inanmayacak.
Ya ben ta oyunu iki bin on üçte aldım orijinalini. iki bin on dörtte modu çıktı. Bu multiplayer modu. İlk oynayanlardan birisiyim şahsen kendim. Ee, bu yolda, e, çok gidip geliyordum çünkü çok hoşuma gidiyordu. Sürekli tek yol. Bir de Praha tarafında bir tekli yol var. Buralarda ben çok geziyordum. Keşke burada da çok adam olsun, e, istiyordum. Sonunda işte burayı da keşfettiler. Rotterdam trafiği kalktı. Bu yol daha güzel. Rotterdam sıkıcı, hep bekliyordun. Burada akıyorsun, sollama var, kapışma var. Değişik şeyler var abi. Maceralar var ya. Bu adam ne dörtlü yakıyorsun kardeş ya. Yürüyeceksen yürü ya. Rus. Bir ara sizde de dövüştük ya, hadi barıştırdınız tamam. Hadi. Oğlum geçemek ya. Tamam dayım geçmiyorum. Ananı avradını sıfır geçti lan. Aynaya ben zoom atacağım. O anı göstereceğim. Sağ ol kardeş. Aleykümselam. Şimdi burada frene basacaksınız biraz. Çünkü şurası çok viraj. Öküzün biri de şöyle durursa tabi. Bak saysam videoya sayım falan eklesem zoomlayarak. Ya on beş tane kaza görürsünüz Türklerin yaptığı. Çok troll oynuyorlar. O yüzden de en çok banı yiyen onlar. Ama para var diyorlar, alıyorlar abi. Benim gibi. Benim dört tane hesap falan var. Birinden ban yiyorum. Neden yiyorum? Çünkü çok oynadığım için çok sıkılıyorum. Bir de sinirlendiriyor adamlar. Geliyor önüne kırıyor, ondan sonra gidiyor. Videosu açık oluyor ondan sonra. Ben önüne kırınca ban yiyorum. Böyle iş mi olur la? Önümde adam doğuyor. Sola kırıyorum, ban yiyor. Şu an sunucuda bin altı yüz kişi olmasına rağmen bayağı araba var. Yani büyük ihtimal beş yüz kişi burada takılıyor. Yoksa bu kadar saniyede bir araba geçmez. Akşam burası dehşet. Dehşetül vahşet oluyor abi. Akşam buraya girmeyeceksin. Akşam felaket. Bir sıra oluyor, bir şey oluyor. Bilen zaten biliyordur benim video. Bak böyle adamlar doğuyor. İnek. Yolun ortasında arabam bırakılır. Şerefsiz. Yolculuk devam ediyor. Kardeş dörtlüğü yakmış bekliyor. Ulan ne güzel boya skinim varmış lan. Selam kardeş. Aman buraya da dikkat girin. Şöyle bak. Annenle ne var ya? Tövbe tövbe. İnek. Beklesene arkasında. Niye sorluyorsun ki? Viraj işte. Şuna bak, konvoya bak nasıl geliyorlar. Kesin burada sollama olur mu? Çok korkuyorum. Abi öküz müsün benim şeridime giriyorsunuz ya? Hayvan herifler, kendi şeridinize sığamıyor musunuz mu? Sığamıyorsanız gidin araba kullanın. Allah Allah. Beni de konuşturtamadınız ya. Abi böyle gelenlere çok dikkat edeceksin. Adam iki yüzü yapıştırıyor, önüne kırıyor. Sonra sonu zaten gökyüzü. Gökyüzünde bulutların üstüne Nirvana'ya uğraşıyorsunuz. Hop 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 hop. Adam devirmiş lan. Iveco zaten mal gibi tır oğlum. Boşa para vermişsin. Çekil la yoldan. Oğlum burada çok dehşet kaza olabilir. Hemen dörtlüğümüzü açalım.
Geçecek yerde bırakmamış ki. Karşı şeride girsem karşıdan araba geliyor. Abi Iveco aldım mı hız yapmayacağım. doksandan yukarı çıkınca tehlikeli onda. Uf. Ne takla attı la adam. Öküz gibi gelirsen böyle takla atarsın. Kardeş yavaş gel, yavaş, kaza var. Uf. Böyle çarpışmalar, öpüşmeler, koklaşmalar bol abi. Multiplayer'da bol. Duisburg yolunda özellikle. Calais'te Duisburg yolu arası devşetül vahşet. Şöyle alalım virajı. Ololololololololo. Az daha deviriyorduk. Kardeş yapma. Abi viraja çok hızlı girdik lan. Adam çaksa çakardı. Ben olsam inadına geçerdim şöyle kendi şeridimin içinden. Çat bir vururdum. Abi şeridi geçmeyeceğim, benim salaklığım yani. Kusura bakmasın karşıdaki adamlar. Arabalardan korktuğum kadar hiçbirinden korkmuyorum. Bir de şu D L... Ananız. Ananı. Ananı. Iı. Tabelaya vurmakla yetindik. Ne haber kardeş, radara mı yattın? Ah, dörtlüyü yakmış, başımızın belası. İnşallah araba gelmez karşıdan. Oh yedik. Bunun motoru arızalı abi. Her an durabilir. Buna iyi bir mesafe ayarlayacağız. Geçmek için de basacak. Maşallah karşıdan da araba gelmedi gelmedi. Adam sollayacağım. Araba tünedi anasını satayım. Hepiniz bu saati mi beklediniz lan? Genelde böyle oluyor zaten. Oyunlarda da böyle. Normalde de. Dayımın oğlu çok hızlı geliyor. Ben korktum. Pardon kardeş. Görmedim seni. Ya motorun arızalı, bari biraz sağa kaçtı. Ortadan sollayayım ya. Al işte. İnek ya. Şu öndekinden çok korkuyorum. Ananı. Uçacağım bak. Abi biraz daha bekleyin. Ben adamın arkasında sabahtan beri bekliyorum bak. Müsait bir zaman kolluyorum. Bu pezevenk inşallah frene basar. Bassana oğlum frene. Pembeli la, manyak mısın nesin? Adama da biraz ayıp oldu ya, kusura bakmasın. Adam duvara tosladı. <laughs> Oğlum manyak mısın? İntihar etmeye çalışıyorsun la, arabaya yazık. Oğlum arabayı bana ver, ben seni intihar ettiririm. Manyak. Bak bak, öküz gibi geliyorlar bak. Gitti. Burada da çok riskli bir işlem yapıyoruz aslında. İleriden dönüp gelmemiz gerekiyor. Ama oyun kuralları bu şekilde. Adminler de bu şekilde giriyor. Baba biri aslında karşıdakinin adamın yol vermesi lazım. Yolu kapatmamam için. Bunlar bilmiyor işte o kültürleri. Mazotumuzu dolduracağız. Mazot da pek pahalıymış. Neyse, önemli değil. Para bol abi. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle Euro Truck Multiplayer videosu gelmek gelmesini istiyorsanız hem videoyu beğenin. Ondan sonra altına da Euro Truck Multi çek abi yazın. Yayın yapamıyorum şu anda çünkü internet hızım biraz düştü.
Neyse. E, abone olmayanlar, ilk defa bizi izleyenler diğer videolarımızı incelesin. Ondan sonra beğendiyse bize abone olup e, işte yandaki zile de tıklayın. Hemen video yüklenir yüklenmez o çalıyor zaten, internete bağlanır bağlanmaz. Neyse ben bu benzinliği bayağı bir işgal ettim. Haydi ciao bella.